Bakın bu hareketi insan yapıyor.
Herkese merhaba. Bugün motosiklet için direksiyon sınavımız var. Yaklaşık beş on dakika sonra gireceğiz. Arkadaşlar da nasıl olduğunu görecek. Parkurumuz burası arkadaşlar. Şimdi zaten bir örnek e, sürüş yapacağım. Ondan sonra da bizim profesyonel müfettiş e, hocalarımız gelecek. Bizi sınavdan bırakmak için ya da geçirmek için, neyse duruma göre bakacağız. Şimdi bir bakalım nasıl, ne yapıyoruz.
Başarılar.
Tabii kursumuzun motoru olduğu için burada Gökçe sürücü kursu Şaban Bey var sağ olsun. Ee, onun motoruyla giriyoruz. Öteki türlü evraklar biraz zor oluyor kendi motorumla. Motorun bir alışma süreci var. Aynı araba gibi. Debriyajı, freni falan. Onun için bir tur daha atıyorum. İşim garanti olsun.
İnternete mi atıyor bu videoyu?
Daha iyi olur bence.
Kurstan memnun musun kurstan?
Kurstan memnunum. Şu an zaten videoyu çeken Bülent Hocam. Ona da teşekkür ediyorum. Geçen çocukluğumu yaşattı bana.
Tamam.
Kalktım bir de öğretmen gibi ders anlattım. E, dersler zaten bitmişti. Arkadaşlara da biraz soru sordum. Tabii sınıfta en yaşlılardan biri benim. E, hepsine teşekkür ediyorum. Şaban Bey'e de teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar. En azından ortam güzel. Yer güzel. Çayımız, çorbamız, her şeyimiz var. Sağ. Tamam. Şu an sol.
Tamam. Far.
Farları yakıyorum. Yaktım.
Uzun kısa. Korna.
Tamam. Tabii hocam.
Tamam hocam, olur.
Tamam hocam, olsun güzel. Başlıyorum hocam inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bakalım.
Sağ olun hocam.
Manipülatörü yapalım.
Başarılar.
Teşekkür ederim.
Ben ceza şimdi. Ne gerek?
Sağa döneceğiz. Hepsi geçtikten sonra aradan bir yuvarlak. Bir yuvarlak. Süre doldu.